Acar hoş geldin. Abisinin kuzusu gelmiş. Abisinin mini kuzusu gelmiş. Abisi yesin onun tatlılığını, ballığını. O minik burnunu yesin abisi. Bakışa bak ya, şekerliğe bak. Alenen tebessüm ediyor.
Kalbi acayip atıyor.
Ah severim ben senin tatlılığını. Abin seni yesin yesin. Ağzını burnunu her yerini yesin. Abi seni çok seviyor. Haberin var değil mi senin? Biliyorsun. Tamam. Bak nasıl candan kabul ediyor. <laughs> Maşallah. İyi hadi götür.